Bismillahirrahmanirrahim Müslüman hanım kardeşlerim sizi özellikle selamlıyorum. Konuşmam da özellikle size yöneliktir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, afiyeti üzeriniz olsun. Çok değerli hanım kardeşlerim, Müslüman toplum olduğumuz halde Müslümanlık iddialarımız, büyük balonlar olarak, etrafımızda uçuştuğu halde, bazı Müslüman kardeşlerimizde, dine karşı, dinin emirlerine ve yasaklarına karşı, bir gevşeklik belirtisini, çok sıkça duyduğumuz bir zamanda yaşıyoruz. Özellikle, yüzde yüz Müslüman oldukları halde, Allah'ın izniyle, İslam'larında bir şüphe olmadığını düşündüğümüz bazı Müslüman hanım kardeşlerimiz başlarını örtmüyorlar veya örtemiyorlar. Yani açık başla İstanbul sokaklarında, Sivas sokaklarında, Trabzon sokaklarında, Antep sokaklarında dolaşabiliyorlar. Bu hanım kardeşlerimizden kesinlikle bir iman şüphemiz yok. Bu sözlerim de zaten onların Müslüman oldukları, mümin oldukları üzerine kurulu olarak söylenmiş sözlerdir. Başını örtemeyen hanım kardeşlerime, genç kızlarıma, yeni gelin hanımlara hitap ederek söylüyorum. Lütfen bu kısa konuşmamı dikkatlice dinleyiniz. İnşallah kalbinizin huzur bulmasına, imanınızın belli bir kademelendirmeden sonra da olsa güçlenmesine katkı sağlayacaktır. Allah'ın izni ve keremiyle diye niyaz ediyorum. Başı çok açık olan genç kızlarım, başı açık olan hanımefendiler, bekar hanımefendiler, evli hanımefendiler. Hatta gelini damadı bulunan başı açık hanımefendiler. Size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Başınız açık da olsa kuaföre gitmiş, saçınızı yaptırmış ve dikkat çekici hale getirmiş bile olsanız siz Allah'ın kulusunuz. Yerleri, gökleri yaratan Allah'ın kulusunuz. Cennetin cehennemin sahibi olan Allah'ın kulusunuz. Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in Rabbi olan Allah'ın kulusunuz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gönderen Allah'ın kulusunuz. Kur'an indiren Allah'ın kulusunuz. Başınızı açmış olmanız sizi bu eksenin dışına asla ve kata atmadı. Her şeye rağmen her zaman her yerde siz Allah'ın kulusunuz. Çünkü sen Müslümanım diyorsun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsun. Bunu inkar etmiyorsun. Sen Allah'ın kulusun çünkü. Sen Medine'de sana din getiren Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindenim diyorsun başını açmış olmak seni bu grubun dışına atmaz. Hiçbir alim bu ümmetin büyüğü, hiçbir isim böyle bir şey söylememiştir. Sen kendini neden dışarı atasın ki? Veya konuşmaya, din adına söz söylemeye hakkı olmayan birisi sana "Sen Müslüman değilsin." dedi diye Müslümanlıktan mı çıkacaksın? Hanım kardeşim ben başımı örtmedim ama diye bir itiraz ediyorsan ben de diyorum ki buna rağmen sen Müslümansın. Çıkamazsın İslam'dan. Çıkmaya da meylin yok zaten. Senin başın açık ama sen ne olacak ki açsam? Ne alakası var? Allah niye başıma karışıyor? Haşa demiyorsun ki. Örtemiyorum. Bükülmüş boynumla Rabbimin huzurundayım. Örtmek istiyorum. Deneyeceğim, örtmeye çalışacağım diyorsun. Allah başıma ne karışır haşa dedin mi hiç? Birisi dine baş kaldırı için başını örtmez. Diğeri de beceremedim. Azil kaldım. Bu konuda nefsimi yenemedim diye örtemez. Sen nefsine mağlup olduğun için Allah'ı inkar ettiğin için değil aciz olduğun için, Allah'ın dinini beğenmediğin için değil, istediğin halde, örtmeyi arzu ettiğin halde, beceremediğin için başını örtemiyorsun. Çevrenden etkileniyorsun, medyadan etkileniyorsun, kamuoyundan etkileniyorsun. Yoksa sen Allah'ın kulusun, sen Müslümansın, sen müminsin, sen cennete girmek istiyorsun, sen sıratı geçmek istiyorsun. Sen Ayşe anamla olmak istiyorsun. Fatıma anamla olmak istiyorsun. Hatice anamla olmak istiyorsun. Senin tarafın belli. Sen Meryem'i seviyorsun. Sen Asiye'yi seviyorsun. Ya sen Kur'an'a iman eden birisin. Yani başı açmak evet hatadır. Evet hatadır. Hem de yakışmayan bir hatadır. Hem de hiç uygun olmayan bir hatadır. E bunları sen de kabul ediyorsun zaten. Allah'a başkaldırmıyorsun. Boynun bükük bunu itiraf ediyorsun. Sen kesinlikle Allah'ın rahmetini istiyorsun. Allah'ın azabından korkuyorsun. Cennete aday olmak istiyorsun. Sen ölmeden dünyada Allah nasıl istiyorsa öyle bir kul olayım istiyorsun ama beceremiyorsun. Allah inatlaşan, dikleşen, saygısızlaşan, kabul etmeyen, reddeden kulları için cehennem ve dinden çıkmayı tehdit olarak gösteriyor. Sen yarın sabah şöyle bir cesaret etsem de, başımı örtsem de, tövbe etsem de diye her gün geçiriyorsun. Belki annen seni biraz, biraz inatlaştırdığı için, belki baban ederim kırarım döverim dediği için böyle bir tür sen de tükürdüğünü yalamayacak roller içindesin ama içinden geçen bu değil. Özünün ve ruhunun yansıttığı bu değil senin. Sen Allah'ın kulusun. Sen bu şehri atın kızısın. Sen ümmeti Muhammed'densin. Sen Aişe, Fatıma ve Hadice'nin peşinden gidenlerdensin. Hatalısın. Neden hatalısın? Çünkü başını ört Allah dedi. Peygamberi dedi. Sen Allah kabul etmeseydin namaza da itiraz ederdin. Peygamber kabul etmeseydin oruca da itiraz ederdin. Kur'an benim kitabım değil haşa derdin. Ama öyle değil. Demek ki sen Allah'ın kesin emrini biliyorsun ve bunu tartışmıyorsun. Allah'ın böyle bir emri yoktur demiyorsun. Niye böyle bir şey emretmiş ki? Allah'ın buna haşa hakkı yok. Böyle bir çılgınlık yapmıyorsun. O zaman senin yaptığın işin adı hatadır. Hata ve yanılgılar tövbe kapısı açık olduğu sürece ölümcül değildir. Allah da o kapıyı senin için açık tutuyor. Bugüne kadar beceremedin, bu akşam becerirsin. Yarın sabah becerirsin. Öbür hafta becerirsin. Yeter ki ölmeden, yatağa düşmeden, nefeslerini tüketmeden Allah'ın bu emrini uygulamaya hazır ol ilk fırsatta, ilk değerlendirmede, ilk virajda Rabbimin emrine amadeyim de. Çünkü sen de biliyorsun ki baliga olduğun yani aybaşı olduğun günden ölünceye kadar başını örtmen sana Allah'ın emridir. Senin bu konuda bir tercih hakkın yok. Hiçbir Müslümanın olmadı, senin de olmaz. Bunu işlemen yani açık başta dolaşman bir günahtır büyük günahlardandır ama diğer günahlar gibidir. Diğer piyango bileti alan bir müslümanın yaptığı gibidir. Yalan konuşan bir müslümanın yaptığı gibidir. Yalan konuşan müslüman bir cehenneme giriyor bir daha oradan çıkmıyor mu diyoruz. Öyle mi deniyor? Lisedeyken, üniversitedeyken piyango bileti aldı birisi. Bir daha camiye girmesin mi deniyor? Cenazesini kılmayalım mı diyoruz. Gel tövbe et. Gel bu rahmeti kaçırma. Gel bu hayatı ebedi zannetme. Ölüm kapını vurmadan sen mağfiretin kapısını vur. Allah seni affetsin diyoruz. Başörtüsü de böyle kardeşim. Şimdi sana başını açmış bir Müslüman kardeşim olarak, bacım olarak, kızım olarak söyleyeceklerim var. Bu söyleyeceklerimi zihnine not et. Adım adım bunları uygula. Allah'ın izni ve keremiyle arşın sahibi olan Allah'a güvenerek diyorum ki sen 20 senedir 30 senedir başını örtenden daha iyi bir başı örtülmüş başının içi de Allah'a teslim edilmiş bir mümin olabilirsin. Bir Müslüman olabilirsin. En iyi Müslümanların en önde duranlarından birisi olabilirsin. Sana Allah'ın açtığı bu kapıyı filan hoca filan teyze kimmiş de kapatacak ya. Allah'ın rahmet kapısını kapatacak kim var? Tövbe etseydi şeytana bile o kapıyı açmıştı allah Teala. Tövbe etmediği için, inat ettiği için şeytan böyle berbatlıklarda kaldı. Birinci nasihatim bacım, kızım, değerli hanım kardeşim. Birinci nasihatim şu içindeki Allah'a teslimiyet ve tövbe umudu heyecanını sakın söndürme. Her gece yatağa girerken bu gece kendimi Hacerül Esved'e sarılmış olarak Ayşe annem elimden tutmuş Hatice anam da başımı okşuyor Fatıma annem de saçlarımı örüyor ve bana sarılıyor kızım diyor peygamberim de ümmet diyor ben bu gece böyle sabahlayacağım diye her gece yatağa gir her sabah kalktığında böyle bir rüya ile geceyi geçirmesem bile sabahleyin bu akşama doğru bana büyük bir güneş doğabilir diye Allah'ın kulu olmak, onun peygamberinin ümmetinden olmak heyecanını taptaze tut. Dipdiri dur. Şeytanın önünde açtın başını bir kere. Kaç kişi senin başını gördü diye şeytan seni daha cıvık, daha batık hale getirmek istedikçe yanılıyorsun melun, yanılıyorsun. Bu bataklıkta bulunuşum benim öldüğümü göstermiyor, çırpındığımı gösteriyor. Allah lütfeder de ayağa kalkarsam bu dünyada en iyi kullarından biri olarak yaşayacağım de bu heyecanınla ayakta dur hanım kızım. İkincisi bugün yarın ama bir gün muhakkak Rabbime döneceğim de güzergahını hangi yönde olursa olsun şimdi insanlardan utandın, akrabalardan utandın, babana inat ettin hangisi olursa olsun benim yönüm Rabbimin yönüdür ve bir gün döneceğim diye kendini buna inandır. Ruhun buna inansın. Dolayısıyla başka yönlere toplumdu, medyaydı vesaireydi yönlere doğru şeytan seni kaydırdıkça sen Allah'a döneceğim ben. Son istikametim orasıdır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyen bir kul olmaya devam et. Üçüncü nasihatim, tavsiyem ricam yalvarışım başı açık hanım kızım liseye giderken üniversiteye giderken başını açan hanım kızım veya evlendikten sonra hala başını örtmeyen hanım kardeşim sana söylüyorum üçüncü ricam bu başının açıklık konusunu insanlarla tartışma ama ben aslında deme bu benim derdim benim sorunum aslında ben bundan razı değilim fakat sizin bilmediğiniz Farklı durumların var de içinden. Kendini onlara karşı savunmaya mecbur hissetme. Eğer her gelenle niçin başını açtığına dair, niçin örtünemediğine dair savunma projeleri açıklarsan zamanla başı açıklığın simgesi haline gelirsin. İstesen de, tövbe edecek olsan da şeytan onu yaptırmaz sana bir daha. Tartışma etme. Nasıl bir yaran var? Mesela kapalı bir yerinde bir yaran var. Her gelene sırtını açıp o yaranı gösteriyor musun? Yara benim, dert benim. Ne karışıyorsunuz der gibi yapıyorsun. Doktor bulursan doktora görüşüyorsun. Onunla bununla akrabaların dahil bu konuyu tartışma. Tartışarak konuyu dallanıp budaklandırmış olursun. Allah muhafaza buyursun. Ve dördüncü nasihatim, değerli kızım, değerli bacım, değerli hanım kardeşim. Başın açık diye sakın diğer haramlara cesaretlenme. Aa, o olmaz işte. Başın açık diye sakın ibadetlerden, farzlardan namaz başta olmak üzere geri durma. Evine geçince başını ört namazını kıl. Baş açık namaz olmaz tabi. Dişin ağrınca madem dişim ağrıyor intihar edeyim mi diyorsun? Dişini tedavi ettirip yoluna mı devam ediyorsun? Senin başının açık olması Dişinin ağırması gibi bir şey. Niye namazı bırakasın ki? Niye Kur'an okumayasın ki? Sen Allah'ın kulusun dedik. Sen de cennete yürüyorsun dedik. Sen de cehennemden kurtulmaya çalışıyorsun dedik. Asla namazını kıl, orucunu tut, Kur'an'ını oku, zikrini yap, camileri gez, vaaz dinle, sadakalar ver. Hem yani bir Müslüman, başı kapalı hanım Müslümanlar ne yapıyorlarsa sen de onu yap, sen de onu yap. Sen bu ümmetin yabancısı değilsin. Sen ithal değilsin. Sen yapay Müslüman değilsin. Hata etmiş bir Müslümansın. Kim hata etmedi ki? Seninki başörtüsü diye bir simgeye takıldı. Öbürü namazda hata etti. Öbürü oruçta hata etti. Öbürü konuşurken hata etti. Herkesin bir hatası var. Allah Celle Celaluhu eğer her hata edeni rahmetinden dışarı atacak olsaydı peygamberinden başka kimse cennete giremezdi o zaman. Beşinci nasihatim, hanım kardeşim, mümin bacım, Müslüman bacım, başın açık oldu diye sana tepki gösterenlere karşı ben de Allah'ın ve peygamberinin bana öğrettiği bilgilerle sana yöneliyorum. Seni cennetine çağırıyorum. Seni hayra güzelliğe çağırıyorum. Başın açık diye annen ve babanla onlar sana ağır tepkiler gösterse de soyumuzdan değilsin, neslimizden değilsin, gözüm görmesin, cehennemde bile sana yer yok deseler bile sakın annene ve babana savaş açma. Bak bu başörtüsünden daha kötü olur. Becerip de şeytan seni başına açmış bir Müslüman kadın olarak bir de ananla babanla savaştırırsa bak geri dönüş için o zaman bu kadar esnek davranamam. Hani sana başta ne dedim? Sen de Allah'ın kulusun. Sen de cennet adaysın dedim. Ama annenle babanla kavga eder. Onların bedduasını alırsan bu sözlerimi geri almak zorunda kalırım. Neden? Çünkü başını açtığın zaman bu Allah'a ait bir haktır. Gafur ve rahim olan Allah'ın var senin. 30 sene başın açıktı. Bugün örttün. Tövbeni samimi yaptın. Cennetlik bir kadınsın sen. Selamun aleyküm. Ana baba aynı şey değil ama. Anneyle babayla iyi geçin. Onlara tahammül etmeye çalış. Evet çok kolay değil. Ama olmaz bir şey de değil. Ve yedinci özellikle sana son sözüm. Başı açık olan mümin kardeşim. Sana söylüyorum. Bir gün Allah Celle Celaluhu sana o büyük rahmet kapısını mağfiret kapısını açar. Bir sabah gözyaşıyla uyanıp, bir akşam yatağa hıçkırıklarla girip, başını örtmeye karar verdiğin gün, şu yüz kişi öldürmüş adam bile olsa, Allah'a güvenip tövbe eden gibi tövbe et, istiğfar et. Ve ey Rabbim, geçmişimi tertemiz yap, bugünden sonra ben senin emrettiğin gibi olacağım de. Zaten namazın vardı, orucun vardı, Haramın yoktu, zinan yoktu, kumarın yoktu zaten. İyi bil ki sen tövbeyi safsaklamadığın sürece, yani ötelemediğin sürece ve yaptığın tövbeyi koruyan Müslüman bir kadın olduğun sürece bu ümmetin en şerefli kızları kadar şereflisin sen. Çünkü sen zaten Müslümandın. Sen kelime-i tevhid insanıydın. Sen Ayşe anamdır diyen bir kadındın. Asiye ne büyük kadın diyordun sen zaten. Ufak bir tökezlemen vardı. Tökezleme gitti, yürümeyi öğrendin. Önün cennet senin. Hiç tereddüt etme. Çünkü seni Allah yarattı. Sen onun kulusun. Cennet de cehennem de Allah'ın. O kabul eder de kim reddedebilir seni? Allah da tövbe edeni kabul edeceğini söylüyor. İnanmayacak mısın Allahü Teala'ya? Tövbe edeni kabul ederim. et diye ismi var. Böyle buyuruyor. Tövbe edeni kabul ederim. En et-Tavvab, rahim en gafur Nebbi ibadi enne azâbi huvel azabul Evet, her türlü tövbeyi kabul eden Allah ama azabı da olan bir Allah. Sen azabından kaçıp imana ve tövbeye yanaştığında Allah mı seni reddedecek? Hayır. Çok ciddi bir şekilde umutlu olacaksın. Eğer umudunu yitirirsen başını açmaktan daha büyük bir tuzağa düşürür seni şeytan. Küçük bir su kuyusuna düşürmüştü seni. Umudunu kaybettiğin gün koca petrol kuyusuna düşürdü. Sakın şeytanın parmakları üzerinde oyuncak olmayasın. Her şeye rağmen sen Allah'ın kulusun. Allah şeytan dahil herkesi affetmeye hazır olduğunu haber vermişti. Şeytan diretti, istemiyorum dedi. Sen tövbe ederim. Rabbime dönerim dediğin zaman o gafur ve rahim olarak seni bekliyor bulacaksın. Tekrar ve tekrar diyorum ki hanım kardeşim. Sen bu ümmetin kızısın. Sen Müslümansın. Müminsin. Başını açman Allah'a itiraz etmen değil. Öyle olduğu sürece cennet senin de cennetindir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.